Aldım ya.
Tamam abi. Heh.
Bizim açtığımıza da değil mi?
Yok, ben YouTube kanalına atacağım. Buna bir altına müzik koyacağım sonra. Bu konuşmalar çıkmayacak.
Ha, siz orada bir şeyler mi paylaşıyorsunuz abi?
He, işte merak. Bir şey olduğundan değil de 5 kuruş para gelmiyor da.
Baba kutuyu masanın üstüne koydum. Getir kutunun üstüne getir.
Baban mı?
Babam.
Ciddi mi? Aferin, helal olsun ha. Baba oğul.
Şeyine
Herkes.
Askı aparatlarınız nerede? Onun demirleri.
Hemen abi getireyim. Bir dakika. Şunu. Bunun kendinin içinden çıkan nasıl bir şey? Şey mi? Duvara asmak için mi?
İçinden çıkan bu ayak vidaları.
Hmm.
Normalde ayak sehpa için altın ayakları.
Ha, şey yapar, duvar asma şeyi yok mu?
Altın ayak bunlar için abi. Bu vidalar bunlar için.
Biliyorum onu, evet biliyorum.
Duvara asmak için de kendinden çıkan o dört vida işte.
Evet tamam, o zaman askı şeyi vermiyorlar. Bazısı veriyor, bazısı vermiyor.
Aynen. Mesela normalde bunların içinden pil çıkmazdı.
Hmm.
Seninkinin içinden pil çıktı taktım.
Allah Allah.
Aynen.
Evet, pil koymuyorlar, akıyor şey yapıyor diye.
Aynen. Her şeyden kısıyorlar ucuz diye.
Hı hı, evet aynen öyle, her şeyden kısıyorlar.
Seri üretim düşünüyor abi adamlar. 1000 tane televizyona 1000 tane pil ne yapar?
Evet. Doğru. Sen pil normalde Çin'den minden dışarıdan da gelmiyor. Pil tehlikeli, patlama de şeyi var.
Aynen, aynen, aynen.
Hı.
Fişi takar mısın?